Evet. Yeni bir çekime hepiniz hoş geldiniz. Şimdi İlk önce Saltanat Kapısı, bildiğimiz Mutlu Türk'üm diyene Mustafa Kemal Atatürk. Ve böyle ve Türbe Kale'ye benzeyen ve Osman Gazi Türbesi de var. Os- Osman Gazi Türbesi. Burada direkt. Şimdi böyle kapıları, dekorasyon. Buradan şu an üç kapıya benzer bir şey var. E, gerçekçi yapmışlar. Orhan Gazi Türbesi. Gelelim bakalım. Böyle göründü. Gerçek ağaçlar var. Şöyle böyle. Öyle. Osman Gazi Türbesi yazıyor. Bir burası da bir türbe. Böyle canlı yazıyor. Orhan Gazi Türbesi'ni gösterelim. Yeşil Türbe. Ve bakalım. Orhan Gazi Türbesi. Yeşil Türbe. Şöyle yanları da gösterelim. Ve üstümüz yeşil türbe. Böyle toplamda. Muradiye ne Külliyesi. İçerisi bayağı bir güzel. Şöyle kaleler var. E, Muradiye Külliyesi'ne bakalım buradan. Ve şöyle gösterelim. Aha, Uludağ da var burada. Ve sıradaki yerimiz Uludağ ve teleferik. Bakalım. Uludağ'a benzetmişler ama bunları yani bunların çikolatalı hallerini düşün. Şöyle. Bildiğim böyle. Çikolata hallerini düşünün. <laughs> Yıldırım Külli Külliyesi şöyle. Şöyle var. Yıldırım Külliyesi şeyler var, ağaçlar var. Böyle böyle. Bu arada buraya da bir parmak koymayı. Sıradaki yerimiz neresiymiş? Evet. Hangi gibi külliyesi şöyle gösterelim. Cami bu. İznik Asos Ayasofya Camisi böyle gösterelim. Sıradaki Tophane Saat Kulesi. Burası genelde Tophane Saat Kulesi sayılıyor. Hızlı hızlı gösterelim.
Buralar Tophane Saat Kulesi. Toplamda şöyle. Sıradaki yerimiz burası neresiymiş bilmiyorum ama güzel bir benzetme yapmışlar. Helal olsun. Güzel bir benzetme. Ve burada Cumalıkızık köyleri var. Böyle Cumalıkızık köyleri hemen size göstereyim. Şöyle şöyle. Hünkar köyü var. Şimdi böyle böyle. İpek böceği kozası var. Ananı <laughs> tükürüyordum. Böyle. İpek böceği ve kozasıymış. Güzel bir şey. Sonra burası neresi? Sahra şöyle. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet. Böyle devam edelim. Böyle. Şimdi Cumalıkızık köyüne en baştan geliyoruz. Cumalıkızık köyümüz. Ve sırada Hünkar Köşkümüz var. Şöyle çok büyük gösteremiyorum. Hatta burada İpek böceği kozası, kozası bile var. Böyle ipek böceği kozası. Sonra Saha, Sahra Çölü gösterelim. Çikolatadan yapılmış. Güzel. Ve burada reklamımız var. Ve burada şeylerimiz var. Kozahan var. Kozahan. Ve burada sıradaki çocuğa geldik. Böyle. Böyle. İyi benzetme yapmışlar. İyi benzetme yapmışlar valla. Şarkı söyle mikrofonu benzetmişler. Bir de böyle yapmışlar. Çikolata özellikleriyle kadınlar yoğun endorfin salgılatıyor. Kısacası mutlu kadın öyleymiş. Öyleymiş. Baba. Sıradaki böyle camımız var. Arkadaşlar ben iki dakikalık geliyorum. Sıradaki ha, bu Şirin Baba herhalde, bilmiyorum. Şöyle tablolarımız var. Oha! En sevdiğim yer Spider-Man'e geldik. Hatta Bursa Çikolata Müzesi ise hatırası. Bu arada konumunu da yorumları veya şeye açıklama kısmına herhalde atarım. Atarım. İnkaya Uluçınar'a geldik. Böyle.
Şöyle sandalye. Burada herhalde etkinlik yerleri var. Ondan dolayı etkinlik yerleri oluyor. Şöyle gösterelim. Okul gibi tahta. Merhaba çocuklar. Gibi. E böyle dekorasyonlar da iyi olmuş. Ama, ama bir de bunu, abi bir de buraları çekmeyi unuttuk. Şöyle. Camiler, camiler var ve belki geliyoruz. Geliyoruz. Hadi bakalım. Ve Hacivat ile Karagöz'ün yerine gelmiş bulunmaktayız. Ve Hacivat ile Karagöz'ü çok benzetmişler. Şurada da izletme yapıyorum. Bursaspor'un stadyumuna geldik.
Güzel göster.
Şöyle. Şöyle uzatabildiğim kadar yukarı uzatacağım. Ah, ışıklar kapandı ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam. Devam ediyoruz.
Dur.
Gittiğimiz yer demek yeni yer açılıyor.
Neyse, neyse. Evet, babamla konuştu şu an.
Bitti.
Ve hayır, daha bitmedi. Buralarda var. Şu an buralarda bilmem ne. Bu arada stadyumun şuralarını da göstereyim şöyle. Ve böyle restoranda benziyor şunlar. Ve böyle e, dekorasyonlu ev. Aha. Bakın Osmanlı'ya geldik. Ben çıkıyorum, tuvaletim geldi. Ve böyle yerimiz var. Ve çıkışımız bu kadar. Ve bir de tuvalet yerlerini de göstereceğiz. Biz bu tuvalete gidip gelelim. Bu arada arkadaşlar burada pastaneler var.
Çikolataları göster.
Böyle sen şurada çikolatalarımız var. Şöyle. Yedek yedek çikolatalar. Yedek yedek.
Güzelce göster.
Vallahi böyle altın çikolata mı dersin?
Yok güzel çekeceğim bak izlesinler ya.
Sargılı çikolata mı dersin? Dur böyle böyle. Ve vişne. Şurada neden vişne yazıyor ya? Sanki böyle çikolatalı vişne gibi.
Çikolataları.
Böyle devam edelim. Böyle geliyor. Dubai çikolatamız da var. İlk defa mavisini gördüm. Dubai çikolatasını. Evet. Oha! Yarış arabalı Ferrari. Kurabiye de var. Bayağı iyi bir şey. Oha, kalem de var. İşte böyle.
Gösterdin mi kalemi?
Kalemi de göstereyim. Bak kalem burada. Hop böyle. Böyle çikolata balık da var hatta. Böyle. Devamını gösteriyor. Dubai bir tane. Sanki bunlardan birkaç tane inmiş. O gümüş. Gümüş var. E bunları da yavaş yavaş gelelim.
Videomuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Oho. Öyle çikolatalarımız var. Ve bir de oyun yerini de gösteriyorum. Ve çikolatamızı da yeriz. Çikolatayı da shortslarda puanlayacağız. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.